Bir tane daha ver.
Evet kıymetli dostlar, şu anda İzmir'in Kemalpaşa ilçesine bağlı bir beldedeyiz. Burada Çinliköy mevkisi olarak geçiyor. Burada çiftlikte kaz kesimi yapan bir hanımefendi var ve onun da bir ekibi burada. Şimdi yapılan bu çalışmaları sizlerin ekranlarınıza getireceğiz. Leyla Hanım, sizi şöyle alalım. İsterseniz siz masa başına geçin. Bir kazla beraber görüntü alalım. Yapılan işlem nedir? Onu bize anlatırsanız. Böyle bir tane kazı alalım isterseniz.
Evet.
Evet, öncelikle hayırlı olsun.
Sağ olun abim, teşekkür ederim.
Toplamda kaç tane kaz kestiniz bugün?
68 tane kazımız vardı abim. 2 gündür kesiyoruz işte, bugün sonunu getirdik.
Maşallah. Kaç yılda beslediniz bu toplamda kesime erişinceye kadar geçen süreç?
İnşallah devamı gelmez. Bir yılda. Bir yılda tamamen kesime hazır oluyor. Civciv döneminden bu zamana kadar bir yıl alıyor.
Şurada yağlarını görüyoruz kazın.
Evet.
Demek ki kazlara iyi bakmışsınız, öyle görüyoruz.
Evet, evet, evet. Kazlarımız sadece bahçemizde doğal olarak beslendiler. Yeşillik yediler ve buğday yediler. Başka hiçbir şey yemediler. Bir de haftada bir sefer marul kırığı.
Evet.
Yani doğal beslendiler. Doğal beslendikleri için de genel olarak yağları normal bir şekilde çıkıyor. Ne fazla ne eksik.
Ekranları başında bizi izleyen izleyicilerimiz için kaz beslemenin artıları eksileri nelerdir desek bu anlamda neler söylemek istersiniz?
Şimdi kaz beslemenin artıları doğal bir besin olarak yersin, doğal beslenirsin. Artıları onlar ama bakımı çok zordur. Yaklaşık bir 8 ay bunun bakımı vardır. Civciv döneminden büyüyene kadar sürekli bakım isteyen bir hayvandır. Ama lezzet açısından, doğallık açısından en güzel besin kaynağıdır.
Geçenlerde Kars'taydık. Malumunuz Kars'ın kazı meşhurdur. Kaz etini yemiştik.
Evet.
Tabii ki bunlar bugün itibariyle kesildiği için daha taze oluyor. Şimdi o yediğimiz biraz bekletilmiş, muhtemelen salamura edilmiş kaz etiydi.
Evet. Evet.
Tazesinin etinin salamura edilen kaz etinden farkı nedir?
Şimdi tazesi bu normal bir tuzla bunu tuzlayıp da asacağız, kuruyacak, tadını alacak ki tuz pastırma gibi olsun kaz. Daha farklı, daha lezzetli, bir lezzet daha katıyor içine. Daha lezzetli oluyor. Böyle yersen tavuk etinden bir tık daha iyi olur ama kazı tuzlayıp kurutup 3 gün beklettikten sonra difrize atıp çıkartıp yedikten sonra tadına doyum olunmaz. Kuzu etinden daha lezzetlidir.
Yani bir anlamda tuzlanarak, salamura edilerek lezzetine lezzet katmış oluyorsunuz.
Evet. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Bunun için de 3 gün beklemesi gerekiyor.
Aynen, aynen. 3 gün yeterli bu havalarda.
Yapılan işlemleri de böyle göstermek gerekirse evet, kazın taşlıkları, kalbi, bu kapta ciğeri,
Evet, ciğeri, taşlığı, yüreği.
evet, burada da yağlarını görüyoruz.
Burada da yağları, iç yağları.
Çok da yağlanmış. Burada da bir hanımefendi kazın İçini temizle efendim, kolay gelsin.
Sağ olun.
Sizi tanıyalım.
Ben Havva.
Havva Hanım, kolay gelsin. Bakıyorum da çok hummalı bir çalışmayla kazları hazırlıyorsunuz. Yaptığınız işlem hakkında kısaca bilgi verir misiniz?
Bunları kesek mi?
Aha, getir kaşık.
Temizleyek mi abi şeyleri?
Burada akciğerlerini temizliyorsunuz. Onların kalmaması gerekiyor.
Evet, onlar kalmayacak ki kazlar kokmasın.
Kıymetli izleyenler, siz hiç bu kadar kazı bir arada gördünüz mü? Yani insanın çiğ çiğ yiyesi geliyor gerçekten. Ellerinize, yüreklerinize sağlık. Bu kadar kazı bir arada görmek de herkese nasip olmaz. Bir kaz üretim çiftliğinde olup da bunu görüntülemek de ayrıca bir şans diye düşünüyorum. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Ahmet abim.
Sağ olun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Evet, kıymetli dostlar, şöyle bir abimiz de burada yaptığı çalışmayı görüyoruz ama şöyle bir bakalım.
Çalışır.
Abicim kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
<laughs> Siz de bakıyorum taşlıklarını kesiyorsunuz galiba.
Aynen. Aynen.
Bayağı da bir kum birikmiş.
Aynen.
Bu şekilde temizleniyor kıymetli dostlar.
Evet. Evet.
Görüyorsunuz. Böyle biraz yaklaştırırsak daha iyi çekerek en azından görmüş olur. Siz buyurun devam edin. Biz bu arada çalışmalarınızı gösterelim. Ama gerçekten çok yağlı kazlar. Tadına doyum olmayacak derecede güzellikte diyebiliriz muhtemelen. Bu taşlıkları nasıl pişirebiliriz?
İlhan, yanlış açıyorsun. Ya işte
Tamam, sen boş ver.
şunları küçük küçük böyle doğrayacağız.
Evet.
Suda iyice haşlayacağız.
Öncelikle içini temizliyorsunuz.
Tabii, öncelikle tabii ki.
İçindekini temizledikten sonra yapılan işlem düdüklü tencerede mi, normal tencerede mi pişer?
Evet. Evet. Normal tencerede biraz uzun sürer.
Orada boş çuval var işte. Yarım çuvallar var. Orada da var yani.
Saat olarak biraz uzun sürer ama düdüklüde evet bir aşağı yukarı 15-20 dakikaya pişer.
Düdüklü tencere. Yani kıvamına gelir, yenilecek pozisyona gelir.
Evet, evet.
Evet, görüyoruz bayağı bir taşları kum dolu, taş dolu. Demek ki iyi bakılmış bu kazlara, öyle görüyoruz.
İlhan, sen yanlış açıyorsun.
Ya tamam dur, temizle ya işte. Yanlışı doğrusu yok onun.
Yanlışı doğrusu yoksa iyi temizle.
Böyle daha kolay çıkıyor.
Tamam.
Evet kıymetli dostlar, Kemalpaşa'daki kaz üretim çiftliğinde az önce izlemiş olduğunuz ve yapılan çalışmaları sizlere yakinen gösterdik. O kazların temizleme çalışmaları, yıkama çalışmaları bittikten sonra hanımefendinin de dediği gibi tuzlanan kazlar burada bu şekilde asılarak yaklaşık 3 gün bekletiliyor.
Bunun bekletilme sebebi ise aynı pastırmadaki gibi tuzun kaz etine tat verecek olması. Bir başka güzel yapıyor kaz etini. Bu şekilde asılarak burada ortalama 20-25 tane kazı görebiliyoruz. Tuzlanmış, salamura edilmiş ve asılmış bir şekilde kazların birbirinden güzel görüntülerini görüyorsunuz kıymetli dostlar. Yani deyim yerindeyse insanın çiğ çiğ bile yiyesi geliyor bu güzelim kaz etlerini.
Ciğerler, beyaz ciğerler yenmez. Yani güzel olmaz.
Kıymetli dostlar, buradaki kara kazanda kaynayan suyun içerisine kazlar atılarak tüyleri yumuşuyor ve burada tüyler kaynadıktan sonra yolunuyor ve az önceki gördüğünüz çalışmalarda tüyler kazdan ayrıştırılıp parçalanıp tuzlanıyor.
Benim abim bir tanedir, bir tane.
Yok, bir tane değil ya. Kaç tane var? Aynı fabrikanın malı.
Var da ama bir Tekin abi daha.
Vallahi var ya, akşam Yıldıray diyor ki Tekin dayıma diyor kaynak makinesi.
Akşam bir daha diyeceğiniz, durun bir temizlik yapalım işte Allah azze.